Ekip dedik, bağrımıza bastık.
Vay be.
Oyun oynuyorsunuz, çağırmıyorsunuz. Ayıp be arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Vay be.
Akşamları girip bir bakacaksın kim girmiş, kim çıkmış takımda.
Az önce
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Az önce Apo'nun selası okundu, sen kaçırdın.
Hadi ya.
Esselam.
Boş, lütfen boş yapma.
Evet.
Esselam aleyk.
İmana gel. Evet, antrenman deneme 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 deneme.
Eyvah biz yandık.
Tövbe estağfurullah.
Vallahi billahi ya.
Az önce okundu vallahi, mahvettiler gözde mözde. Kim?
Ne oldu ya?
Video açık mı?
Canlı yayında ses görüntü canlı yayına gidecektir. Sorun olur mu?
Kaydı açık.
Yok değil.
Kayıttayız kardeşim.
Video açıksa o zaman ben yeni şarkıma başlayayım.
Gökhan yeni şarkıyı söyle. Fırtına tuttu beni, tuttu da unuttu beni.
Bekliyoruz.
Hayır o değil. Ne oldu?
Konuş artık.
Pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı?
Sen kafayı yemişsin abi.
Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerini doldurmadı mı?
Hayda.
Devam et. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım.
Oo, uçak sahibi doktor köke.
Hı hı, evet.
Bir kişi gösteriyor lan, ben mi yanlış görüyorum?
Ne yapıyoruz kanka?
Ne istersen onu yap.
Onur ne yapıyoruz? Kankam.
Gökhan buraya gel. Gökhan burası dolu.
Sağda. Önümüzde. Solda.
Onur ortaya da alalım, gel Onur. Orta orta.
Döneyim.
Apa bomba attım.
Oğlum iki tane bomba attın, ikisi de bana attın ha.
Ne?
Yok.
Bunlar birbirlerini vuruyorlar apa. La.
Bekle. Bekle. Bekle Cem, can basıyorum.
Onur tepeden birileri geliyor.
Merhabalar.
Ya.
Apo önümde adam.
Adam kucağıma düştü lan.
Apo. Onur bekle.
Apo vursana şunu.
Arkada da adam var ya oğlum. Önümdekiler arkamdan adam çıkıyor.
Ha.
Nereye atlayalım Apo?
Nereye atlayalım kanka? Sen.
Ne oldu?
Atlayak mı aynı yere?
Ne oldu sana derdin ya?
Buraya mı atlayalım?
Sana gelen bize geldi mi? Aha,
Bilmem.
Sol tarafa.
Onur indiler. Onur.
Nereye indiler kanki?
Karşıda bak bak. Bak bak karşıda tam bizim karşımıza bak bir daha da iniyor.
Aynı.
Ya hak.
Bir daha iniyor.
Yine etkinlik almaya gidelim.
Nereye?
Bizi kaldırırlar olmalı.
Aynı yere mi?
Evet bizi kaldırırlar, onların kaldırması lazım.
Aynen. Evet. Tamam. Öldüğümüz yere atlıyoruz.
Canı bayağı az Onur.
Onurların yanına atlayalım.
Yanıyor lan o, yanmıyor mu? Yandı.
Kaç kişi var?
Adam havada baydım lan.
Lan sen yapma Onur.
Oğlum ne oluyor lan, habire bir geliyor.
Oğlum Apo'ya baksana. Gidip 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 geliyor. Anlamadım gitti. Ama bir daha da geldi. Sık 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 sık. Ayda. Cemmiş lan bu. Onur başına sıktık lan.
Can basmam lazım.
Oğlum git başka yere. Yürü git.
Adamı havada vurdum lan. Abi burada bir yerde sürünüyor.
Bir kişi bana gelsin. Onur adam indi. Onur adam indi.
Yok kanka. Nereye indi kanki? Bomba attım oraya Köken, dikkat et. Oy oğlum. Rastgele attım lan bombayı.
Sağ tarafta.
Adam şurada.
Ha? Bir parça olabilir. Aslında şey neyse. Rondo yesem daha iyi olur. Rondo var ya.
Saatte ne rondosu oğlum ya.
Gül. Neyse ver ver tamam. Azıcık. Hı hı.
Ne diyor lan hala burada adam?
Tamam, aynen.
Bana geliyorlar. Bana geliyorlar.
Bekle.
Ruhsuzla şey var. Bayan ruhlu. Burada. Sen kimi vuruyorsun lan? Sen kimi vuruyorsun lan? Kaldır kaldır kaldır.
Aa,
Onur'u kaldır.
Marked a location.
adam indi ha şuraya.
Adamı geldi.
Adam indi oraya. Bir daha iniyor. Oğlum ne oluyor lan? Bak tepede.
Marked a location.
Dur şundan.
O tarafta adam mı var?
Evet. Bravo. Burada adam var.
Nerede?
Tepede tepede.
Köken nerede?
Biri burada bak.
Marked a location.
Bak ayak sesi var.
Burada bir yerde de nerede? Burada.
Önümde.
Kim o? Dur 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 dur. Hayda. Niye bitirdiniz lan adamı? Onur orada evin içinde adam. Üst katta.
Haydi adam geldi. Cem kaldırmaya git Cem. Kaldırmaya git, adam geldi.
En üstte mi?
Watch out!
Şurada bak bak köşede. Yok yok köşede. Orta katta köşede.
Watch out!
Şurada bak.
Öcün oğlum.
Çıktı. Bitti mi?
Evet.
İçerideki. Oğlum 6 asist diyor lan. Ya biz ne yapıyoruz ya? Bu anlamıyorum ya. Kim oynuyoruz ya Onur?
Alex misin bu oğlum?
Ya. Fenerbahçe'de bu kadar asist yoktu Alex'in ya.
Please recall me.
Bu Apo şimdi bota mı öldü?
Apo öldürelim.
Aa.
Evet Onur. Onur bravo. Onur tamam burası iyi. Sağ ol teşekkürler burası iyi. Bekle. Onur bekle.
Oh oh Cem. Yine bırak.
Bakalım çocuğum.
Kaldır beni, kaldır kaldır. Onun üstünü ben aldım.
Lan oğlum adam tepedeymiş lan.
Lan! Şimdi de oraya mı küstün? İn aşağı!
Ananı satayım ben gittim. O muydu?
Sen kime sıkıyordun lan? Bir tanesi o, bir tanesi de üstte. O üstteki nerede? Bir kişi daha da var. Onlardan sıkıyor lan.
Gökhan bir kit salsana kanka bana ya.
Cem kaldırmaya gidiyor bak. Cem kaldırmaya gidiyor.
Ya.
Adam geldi.
Beni kaldırsanıza.
Help!
O vursana şu adam önünde ya.
Watch out!
Burada adam.
Bravo. Gökhan.
Oğlum kaldırsanıza beni.
Oğlum sen niye heyecan yapıyorsun?
Vallahi ya bir sakin ol la.
Kaç aylıksın lan?
Sakin.
Onur'a bak nerede bekliyor.
Oğlum adam canı yok.
Ne bekliyor oğlum, canımı görmüyor musun?
Dur Apo. Kapı kaldırman mı vardı?
Atayım sana, al git. Al attım. Attım al.
Watch out!
Şuradaki bitti mi? Orada biri bitmedi ha Apo.
Ne yaptın lan?
Kaldırmış olabilir. Ha? Burada.
Üstümüzde adam var hala ha. Üstümüzde adam var.
Şimdi ona çıkacağım şimdi, sen merak etme.
Ben indireceğim onu, merak etmeyin. Bekle Gökhan.
Benim lootum hangisiydi ya?
Apo gidip molotof atayım.
Dur istiyor, dur dur. Dur dur istiyor istiyor istiyor. Atladı aşağıda.
Karşıya atladı.
Kaldırmaya gitti.
Hı hı. Basın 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 basın.
Hı.
Hı. Ne oldu lan?
Bak kaldırabildim adamlarını.
Ha, ne oldu lan?
Onu şamarlayın şamarlayın.
Bakacağız, havaya bakıyoruz. Ay iniyor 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 iniyor. Şeyin arkasına indi. Onurların arkasına indi. Onur şeye gidiyorlar, alana gidiyorlar. Sık onları. Nerede?
Bir tane bile vuramadım ya lan adama.
He, ne oldu?
Ya sen var ya.
Bitirmeyin. Bitirmeyin.
Sen var ya ben bunu hak ettin ama ya.
Bitirmeyin. Nerede o? Bekle, bitirme, bitirme, geliyorum. Bitirme. Bitirme, geliyorum. Nerede o?
Lan adam var.
Geliyorum, bitirme, bitirme.
Watch out!
Adam var adam.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum kanka, adama geliyorum. Sen hiç merak etme. Siz beni bir delirttiniz lan. Siz beni delirttiniz lan.
Cem support kalsanıza buraya.
Geliyorum. Sıkın oradan. Sıkın.
Gözükmüyor kanka, nereye sıkacağız?
Nerede oğlum? Bir görüldü atın ya.
İçeriye kaçmış.
Sıkın diyorsunuz oğlum.
İçeriye kaçmış Onur burada.
Nereye sıkalım ya?
Bu baygın nerede?
Neredesin lan, çık. Dışarı. Hain oğlu hain, neredesin?
Baygınlığı aldı mı?
Kaçmış burada bir yere. Bilmiyorum, baygınlık kaldırıyor olabilir.
Nasıl kalacak abi? Ne ara gitti baygını?
Sen sıkmıyor muydun adama?
Baygınlığı yumruklayacaktım ben. Tam bana sıkınca.
Ha burada. Baygın burada. Burada burada.
Çek o baygını. Motor geldi.
Ne saklanıyorsun lan buraya? Onur geliyor, Onur. Onur sen saklan buraya gel. Onur geliyor sana. Onur sana geliyor. Oğlum gel buraya, gel gel. Bir gel buraya gel. Onur bak burada.
Buradalar. Buradalar.
Bitir.
Gel burada. Onur abi. Onur abi aha burada bak.
Öldü gitti.
Şerefsiz. Siz.
Aa! Oğlum gelseniz lan.
Apo Bey'e gidelim. Apo Bey'e gidiyoruz.
Yapamıyoruz.
Apo Bey'e gidiyoruz. Batmane batmane le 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 le.
Destek ekibi geliyor.
Neredeler? Bak şimdi hareket yapacağım, hemen ölecekler. Bak öldüler. Oo, burada tekli çatışma çıktı.
Hayda.
8, 9, 10, 15, 20 kişi birbirine sıkıyordu.
Nereden sıkıyorsun lan sen bana?
Oğlum böyle bir şey yok ya.
Adam burada yanımda.
Gökhan keskin olan var mı? Versin ya bana 8x var.
Var 3-4 tane daha altımda dolaşıyor ya.
Their vehicle is smoking!
Burada önümde.
Watch out!
Yattan aşağı.
Bravo.
Arkadaş böyle bir şey yok ya.
Hayırdır sana?
We're the best.
Yemin ediyorum var ya, osuzluğum tuttu ya.
Ben anlamadım gitti ya. 14 tane adam vur, 9 tane asist ver. Ben anlamadım. Yani Onur, bu akşam bana ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktasınız.
Ya.
Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Hakkını helal et. Helal et.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Yok, ben de artık Cem gibi evde şarjım gitmesin, iş yerinde şarj ediyorum.
Boş yapma, kes sesini. Boş.
Boş. Hayda Gökhan.
Anasını avradını.
Benim yok mu bir sandık açılımı ya? 60 UC bitti mi?
<laughs> Lobimden.
Abine devret.
Lobimden hepinizi atıyorum.
Tamam.
Hayda.